Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Koca koca günaydınlar. Hayvanlarımızı dışarıya çıkardık. Biraz eğlensinler, ondan sonra <clears throat> sabah yemini verelim. Bu şekilde artık dışarıya çıkarıyoruz. Kapılardan sıkışmasınlar diye. Kapıları sıkışınca hamileler var içinde maalesef. Gizli aşkın meyveleri var. Siz de izlerken lütfen bize destek amaçlı abone olursunuz. Bizim için çok iyi olur. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Sabah yemlememize gidelim. Şu şekilde arkadaşlar biraz boylarını, postlarını, endamlarını görelim, gösterelim. Arkadaşlar bunlar 2023 Kasım ayı kuzularıdır. Özellikle ivesiler yani. Bu diğerleri daha küçüktür. Yaş olarak daha küçükler. Evet arkadaşlar, şimdi yemlememize geçelim. Çekil çekil. Hir. Hir hir. Hir. Are are. Evet arkadaşlar, şu anda yemimizi vereceğiz. Çuvalımızı açalım. Ondan sonra hemen boşaltıp vereceğiz. Bazen çok kötü oluyorlar. Onları açamıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar dolduralım.
Bu şekilde hemen bunları dağıtalım arkadaşlar. Diğer taraftan. Hatta ben içeriden verip geleyim bu sefer. Bu içeridekilerden başlayayım. Şu iki taraftan. Şu taraftan başlayıp gidelim. Burası çok kötü bir şey. Hemen şuradan başlayalım. Bu şekilde keçimiz orada. Fazla bir ara fazla yemeyelim. 3-4 gün kendine gelemiyor. Bunu bir çıkartayım. Ay. Hepsini bak. Bu şekilde burayı verdik arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Erkekler de bizi bekliyor. Şurada yemlerimizi hemen dağıtalım. Şekilde kovalarımızı. Bu şekilde dağıtıp gidiyoruz arkadaşlar. Ta ki erkeklerin oraya kadar.
Evet arkadaşlar. Şunları verdik. Bir çuval daha açacağız. Bir erkek koyuncunu vereceğiz. Hemen açacağız. Hatta ben koyunları içeri alayım. Diğer yemi dişe verelim. Hayvana geldikten sonra verelim. Şu şekilde. Onları verelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hemen şey yaptık. Hemen hepsi içeriye aldık. Şu şekilde göstereyim. Ne sıkışma ne de başka bir şey, en azından çok şükür bir sıkıntı olmadı. Erkeklerin yemini az vermiştik, ona bir tamamlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Güzel bana erkekler bakımına durumdalar.
Erkeklere de bu şekilde verdik arkadaşlar. Az bir şey daha kaldı, onu da vereyim. Bu tarafa geçen bizim hasta olandır arkadaşlar. Durumu çok kötüydü gerçekten. Hani antibiyotikle çok şükür zımba gibi oldu. Bu şekilde. Evet dostlar, bu şekilde yemimizi verdik. Artık akşamki yeme. Valla bundan sonra balya da vereceğim. Birkaç tane de balya vereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Yemini yolla. Hatta ben bunu da bu taraftan çıkartayım. Ki diğer tarafa gitsin, yem az zaten. Hadi çık buradan, çık. Nero. Bak sana kıymıyorum ama çık buradan. Evet, onu da o tarafa aldım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bu şekilde. Dostlar bu şekilde hayvanlar yedi. Her yere dağıttım zaten. Hepsini yiyebilecek şekilde, hepsini sığabilecek şekilde zaten yemini verdim. Şu şekilde yemlerimiz de böyle bayağı bir karışımdan oluşuyor. Bunu veriyoruz. Bu da bizim en hamile olanımız doğum yapacak bize. Dostlar hepiniz sağlıcakla kalın, güzelliklerle kalın inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. İzlerken lütfen abone olursanız çok memnun oluruz. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar.